İzmir M T ne dilediniz?
Ne?
Muğla M T bir şey dilemiyor musunuz? Allah'ından bulun. Hop. Tamam. Abi herkes beş kuruş atıyor. Cimri bunlar, cimri.
Para bozulur, para satılır. Hadi, hadi.
Abi şu dileklere bakalım.
Girdi mi?
Gitti benimki direkt. Benimki direkt daldı. Sustu direkt.
Sektirecek neredeyse parayı.
Beş kuruşun var mı Ayşe abla? Beş kuruş ver bana. Kim attıysa kim attı? Ne deliği ya? O deliği mi?
Bak.
Anne, Fadik teyzedeki gaza geldi.
Pardon. Ne kiliseydi burası?
Vallahi Yunanca yani.
Yunanca bilmiyor musun abi? Aşk olsun. Ay kuşlar. Aa, kuş sesi. Duydunuz kuş sesini.
Burayı restore etmediler.
Biz geçen şeye Kayaköy mü, Kayevler mi ne var ya? Oraya gittik. Orada tepede bir kilise var. İçinde hiçbir şey kalmamış, sadece duvar. Yontmuşlar. Bak burada kalmış yine bir şeyler.
Ya yiyin şunları ya. Tabak daha var isteyen var mı?
Buyur abi. Evet, Muğla M T'nin baklavaya <laughs> saldırışı. Abi biraz az yiyin, az az vatan ol, hep yerken çıkıyorsun. Bak İzmir M T'ye bak, hiç yiyorum Allah aşkına bak. Ya. <laughs> Evet. Neyse iki tane yiyor.
Su, büyük su getireyim efendim, ister misiniz?
Oo efendim afiyet olsun.
Yani,
Nasıl yorumlarınızı alalım? Yok sağ olun, ben almıyorum.
Yani normal pet suyumuz var.
Tamam yeter abi.
Oo besle.
Bardak var.
Tamam.
Ergun Bey parayla <laughs> paraları siz mi topluyorsunuz?
Ben topluyorum bu işler bana kaldı.
Hem yemiyorsunuz hem paraları niye topluyorsunuz?
Baklava yiyoruz.
Baklava ile ekmek yiyorlar, inanmıyorum.
Evet.
Vallahi ekmek ve baklava yiyorlar, inanmıyorum. <laughs> Siz ne yiyorsunuz? Baklava? Yuh! Başka bir şey demiyorum, hayır. Ben yemem öyle şeyler.
Zayıflatıyormuş, ondan yiyoruz.
Baklava sevmem. Benim hakkımı vatanoğlu yesin.
Al al.
Darbukacı.
Darbuk.
Darbukacı.
Hangisi? İki tane var. Bir, biri <laughs> biri çalıyor, biri oynuyor.
Getirmedik ki, aşağıda kaldı.
Aa, olmadı.
Onlara bakmıyor.
Evet.
Ay, İzmir M T yemiyor. Yalan. <laughs> Vallahi yalan. Billahi yalan. Baklava ile ekmek yiyen insana inanmıyorum ya. Ay bir de ayran söyleyin yanına.
Şalgam suyu. Acılı.
Ay. Ay bunun yanında ayran iyi gider.
Yavrum arabada çökelek var. Kaç para bu su? Şey yaptın mı?
Götür götür Ahmet götür. Yemem de bir de yemem.
Ya ben seviyorum kızım.
Ye ye. Hem de öğlen saat.
Dur bir dakika şimdi. on sekiz varsa orada ver bana al.
Burası yirmi yedi lira. on sekiz var evet, istiyor musun?
Aa, onlar neymiş ya?
Bak buraya koydum su parasını da.
Yoruldum lan. Çamaşırın izi kaldı.
Çıkmaz abi.
He?
Çıkmaz o.
Çıkacak mı çıkmayacak mı? Hadi bakalım. Civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Hadi bahisleri toplayalım abi. Çıkacak mı çıkmayacak mı? Atlayın.
Çıkmaz abi.
Çıkmaz abi. Çıkacak. Çıkmaz diyenler, Çıkar diyenler on beş erkek.
Çıkmaz.
Üfleyeceksin abi. Daha sok sok.
Yalnız bizim Muğla M T'ye gidecek ha.
Daha sokman lazım.
Değil mi abi? Para bizim şey kasaya.
İple çıkartan varmış.
Biz bunu izledik YouTube'da.
İşte şey, iple
çıkartıyor.
İyi mi? Daha soksun mu? Ben bilmiyorum ki.
Şişeye sok.
Biz çıkartmadan içiyoruz. Hiç uğraşmayız yani öyle şeylerle.
Şişiyor bu.
Şişiyor şişiyor.
Şişiyor da mantar şeyde kaldı. O torbanı O torbanı içine sonra bir tane pipetle beraber sokacaksın.
Mantarı şimdi aşağı indir.
Islak ya şey şeydi.
Pipeti üflediğin zaman torba direkt şişer.
Mantar yan kenarı çıkıyor mu, düz mü olacak mı?
Yok, mantarı şurada kalması lazım.
Hayır canım.
Evet.
Öyle değildi. Biz de izledik. E, YouTube'da izledik, gösteriyorlar.
Poşet çıkmıyormuş şimdi. Mantar.
Kaybol. Ya o mantar Aa, büyücü bu mantarı kaybetti vallahi.
Ha, geldi, Evet, zaten bu gibi.
Ha, geldi. Ana.
Oo. Ya çıkmaz diyenler alayım onar kağıt.
Abi baştan söyledik bir kere Muğla M T'ye.
Kim demişti çıkartamaz diye?
Verin bakayım siz.
Abi sokmasını beceremediniz ama.
Ortaya atan biziz zaten.
Çıkartmasını becerdiniz.
Peki o Bir torba daha alayım ben. Peki o pıt sesi senden mi geldi, mantardan mı? O kadar üfledikten sonra.
Artık sen orasını karıştırma.
Hı, kamera kayıtları var. İzleyelim tekrar, alalım.
Tamam, alalım başı abi.
Abi şey, teknik. Fen fen.
<laughs>
Ben. Ya. Bilim Japonlar yapıyor.
Baklava yemeyenler gözlemeye saldırdılar. Aslan Fenerbahçeli ye.
Biliyor kim o bu. Yani hepsi benim.
Az önce kalktılar yemekten ve tekrar yemeğe geldiler. İnanmıyorum. Baklava ekmekten sonra ben anlamam, sonuçta masada oturuyorsunuz. <laughs> Abi ne yiyeceksiniz?
Bir şey isteyeceğiz. Yan masadan bize iki kayısı alır mısın?
Ha. Abi bahçede dolu. Tattınız mı şarapları?
Yok, ben tatmadım.
Ayvayla karadut tattım. Ayva güzeldi.
Ben de, biz ne içtik? Karadut ve böğürtlen içtik.
Karadut'u beğenmedim.
Karadut biraz daha iyiydi, böğürtlen.
İzmir M T ile Muğla, Muğla M T'nin ayrılış anı.
Bunu çeker misin?
Yakınlaştırıyorum bir saniye canım. Tamam, aldım.
Tamam.
Harika.
Hadi.
Bekliyorum pardon. Memnun oldum yavrum. Hadi, hadi arkadaşlar. Güle güle. Alo, elim havada kaldı.
<laughs> İsmin neydi?
Yok yok.
Çok keyifli bir gece.
Çocuk sabıkacı kaldı.
Senin sayende çok güzel.
Alo.
Çok eğlendik gerçekten.
Memnun oldum. Güle güle. Abi
Bravo.
Görüşürüz. Kendine iyi bak. Bodrum'a bekleriz.
Tamam, geleceğiz. Geleceğiz. Önemli değil.
Tamam. Teşekkür ederiz her şey için. Geldiniz. Yok, estağfurullah.
Görüşmek üzere.
Saygıdan al. Saygıdan çok memnun oldum. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Arabada boş şişe var mı? Tamam mı? Buradan ayrılıyoruz değil mi?
Var mı arkada görüşürüz daha ya. Daha
Gelince ne olur alayım.
Ayağınıza yüreğinize sağlık.
Arkadaşlar dikkatli gidin.
Buluşma oldu.
Ya şimdi veda vedalaşalım bakalım.
Evet, ben de vedalaşayım.